Merhabalar canlar, Buram Buram mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıvamıyla, tadıyla, görüntüsüyle muazzam bir sütlaç tarifiyle geldim. Sütlacımı pişirdikten yaklaşık 2 saat sonraki görüntüsünü görüyorsunuz. Henüz dolaba gitmemişti. Gerçekten muhteşem. Buyurun malzeme listesine geçelim. 1 litre süt, 1 su bardağı pirinç, yarım su bardağından biraz fazla şeker, damak tadınıza göre ayarlarsınız. Yarım su bardağı ekstra bir süt, nişastayı açmak için kullanacağım. 2 tatlı kaşığı nişasta tepeleme olsun, tarçın ve vanilya. Tek tencerede halledeceğim arkadaşlar bütün işlemi. Bulaşık çıkmaması biz bayanları çok mutlu eder çünkü. 1 su bardağı pirincimizi tenceremize alalım. Ya içindeki unu çok akıtmadan hemen şöyle bir suya tutup ocağıma indirdim. 2 su bardağı su ekliyorum. Bununla birlikte kaynamaya bırakıyorum. Ara ara karıştırın. Hem de bir tutmasın hem de taşmasın. Tamamen suyunu çekene kadar pişirin. Şimdi tamamen suyunu çekmiş pirincime 1 litre soğuk sütümü ekliyorum. Pirincim sütümle de birlikte yaklaşık bir 10 dakika kaynasın diye bekliyorum. Şimdi şekerini ilave ediyorum. Dediğim gibi çok tatlı severseniz şeker miktarını arttırırsınız. Bize bu yeterli geliyor. Gerçekten de kıvamı harika oluyor. Şeker ekledikten sonra yaklaşık 1 dakika civarı kaynatıyorum. Çok kaynatmayın. Hemen 2 tepeleme tatlı kaşığı nişastamı sütümle açıyorum. İyice nişastanın sütte eridiğine, karıştığına dikkat edin. İçinde topak kalırsa sütlacın içinde de aynen öyle durur. Eritin lütfen, buna emin olun. Şimdi sıcak sütten biraz nişastalı soğuk sütüme ekleme yapıyorum. Alıştırma açısından birden dökmüyorum. Evet, şu an ekliyorum yavaş yavaş. Ekledikten sonra hemen zaten koyulaşıyor ama çok değil. Yaklaşık 1-2 dakika kadar kaynatın. Bu kıvam yeterliydi arkadaşlar. Şimdi ocağımı kapatıyorum ve bir paket vanilyamı ekliyorum. Ve kaselerimi alıp kaselerime doldurma aşamasına geçiyorum.
Kaselerinizin büyüklüğüne göre ikram sayınız artacaktır ya da azalacaktır. Benim 7 tane sütlacım çıktı. 7 kase sütlacım. Üzerindeki süslemeyi nasıl arzu ederseniz öyle yapın arkadaşlar. Fındıklı da çok güzel olur. Ben tarçın tercih ediyorum. Birazını tarçınsız yaptım. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu muhteşem lezzeti mutlaka deneyin. Bana da abone olmayı unutmayın. Beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.